Bye. Bye.
Bakalım tamam. Geçse boyattı ayakkabı.
Hadi Allah'a emanet.
Allah razı.
Bunlara.
Ya o zaman ya, çok oldu ya bunlar ya. Bilmiyorum köy.
Şuraya koymazlardı Necdet abi koydu.
Bana bakmadım.
Oğlum rahat dur lan, adam oynama oğlum. Necdet abinin yanına gelsene oğlum.
Kesinlikle bu sene o sene diyoruz. Gönülden inanıyoruz. Bütün şehir kenetlenmiş durumda. Taraftarımız da, e, takım zaten e, Abdullah Hoca çok güzel bir takım kurdu, Abdullah Avcı. Yani Bakasetas bile sanki otuz senelik Trabzonluymuş gibi top oynuyor Trabzon'da. O yüzden bütün takım kenetlenmiş durumda. Halkımız, şehrimiz inanıyoruz bu sene inşallah o sene bu sene diyoruz. İnşallah şampiyon olacağız diye düşünüyoruz. Valla ben e, kırk beş yaşındayım. Şampiyonluk gördüysem de hayal mayal hatırlıyorum. Yani çok küçüktüm. Ama yani bu sene inşallah diyorum, yani Trabzonspor şampiyon olacak diye düşünüyorum yani. Yani her şeyimiz Trabzonspor. Her şeyimiz. Her şeyimiz. Bütün hüznümüzde, mutluluğumuzda her şeyimiz Trabzonspor. Yatıyoruz Trabzonspor, kalkıyoruz Trabzonspor. Gördüğünüz gibi her tarafı zaten Trabzonspor forması, atkısı, onlarla süsledim.
O mu yaptı bunları?
Ya o zaman ya, çok oldu ya bunlar ya. Bilmiyorum köy.
Beklentimiz bu sene çok yükseldi. İnşallah Yani şampiyon olacağımıza inanıyoruz ama inşallah diş etkenler girmez devreye yani. Şimdi Trabzonspor bizim için çocukluğumuz, gençliğimiz, yani her şeyimiz Trabzonspor. Ya biz bundan beraber büyüdük desek inan yani. Mutlaka bütün maçları takip ediyorum. Aynı gençliğimdeki gibi hiç heyecanımı da yitirmedim. Bu sene biraz daha faal, <laughs> biraz daha yani inançlı seyrediyoruz. Güzel olacak. Hem de ayakkabıları da boyattı.
Boyattı vallahi.
Yani şöyle, ben en son doğduğum yıl Trabzonspor şampiyon oldu. Yani hiç gör nasip olmadı görmek. İnşallah göreceğiz. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi bir e, akışımız var. Yani bir problem yaşamazsak, engel olmazsa bu sene inşallah o sene olacak. Biz biraz takılıyoruz eskilere dönük ama onlara takılmazsak ve hep bu şekilde birlik beraberlik içerisinde bu sene nasipse şampiyon olacağız inşallah. Aslında şöyle, çocukluk hayali, bir de hani bu bazı şeyleri anlatamazsın, yaşaman gerekiyor ya. Trabzonspor onun gibi bir şeydir ya. Yani kalp atışı aşk gibidir. Aşık olduğu zaman insan nasıl heyecanlanırsa bizde de aynı duygudur Trabzonspor.
Bu eski davalardan bahsetti falan filan, dedim alakası yok, o olmayacak. O canım, neyse ya, neyse ya, başka yer dedim ya, çocuğun sağlığını bozmasın, önemli değil. Bizim çocuk
Şimdi e, inşallah e, yönetimimiz şu an güzel gidiyor. E, futbolcularımıza teşekkür ediyoruz. E, inşallah bu e, şampiyonluğu da bize yaşatmasını istiyoruz. İnşallah ben bir fanatikli olarak e, gurur duyuyorum onlardan. Şimdi inşallah e, şampiyonluğu görmek bize de nasip olur. Tabii tabii mutlu oluyoruz. Hiç olmayan da şehir de mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz. Vatandaş da mutlu oluyor. E, Trabzonspor demek benim bir sevdam demektir. Gurur duyuyorum ve bir de vatandaş olarak, bir esnaf olarak şampiyonluğu görmek istiyorum. Daha zevkli çalışıyorum, daha da güzel çalışmak istiyoruz. Ha, onlar yeni, yenerse, yeni, yeniyorsa biz de huzurlu ve şey olarak gurur veriyor bize. Onlar yenilince üzülüyoruz, vatandaş da üzülüyor.
E, şehir bu işe kenetlenmiş. Zaten Trabzonspor'un bir puan yönetim, bir puan seyirci, bir puan da hoca. Yani şu anda çok iyi gidiyorlar. Hoca zaten fevkalade bir hoca yani. İşi biliyor, yaptıkları hep doğrudur. Geçen seneden beri zaten bazı şeyleri yaptı. Bu sene de onun e, meyvesini yiyoruz. Ki ikinci devre diğer takımlar gene oyundan düşer. Puan kaybını devam ederler ama Trabzonspor ikinci devre daha da çok puan toplar.
Yani eski Trabzonspor'da da abi, abilerimizin yanında bir şampiyonluk yaşadık. Yani o zaman güzel günler. yirmi yirmi beş senedir de şampiyonluğu hasretiz. Trabzon olarak, seyirci olarak yani herkes şampiyonluk, mesela yirmi beş yaşındaki bir adam şampiyonluk göremedi. İnşallah bu sene şampiyonluğu tadacaklar. Temennimiz odur. Yani e, mahalle olarak da bizim Faroz Mahallesi Trabzon'un başını çeker yani bu konuda. Yani çok özledik şampiyonluğu. Hocasıyla, yani yöneticisiyle, idarecisiyle, seyircisiyle bir bütün olacağız. Bu yasaklar da kalkacak inşallah. Daha iyi olacak. Statımız doldu mu seyirci bir itici güç. Bununla beraber inşallah şampiyonluğu kucaklayacağız bu sene. Benim şüphem yok. Yani Allah'ın dediği olur. Önce Allah'ın izniyle topçularımız sakatlanmasın. Yani özlediğimiz hasrete kavuşacağız. Yani bu sene inşallah yani yediden yetmişe yüzümüz gülecek. Temennimiz de budur.